Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Duru. Geçen ay hayatımın en tuhaf olayını yaşadım. İkizim Berrak odama geldi. Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Sen benim ikizim değilsin. Kimsin sen? Neden ikizim gibi davranıyorsun dedi. Acaba şaka mı yapıyor diye yüzüne baktım. Çok ciddi görünüyordu. Berrak, sen iyi misin? Kızım biz tek yumurta ikiziyiz. Yani birbirimizin tıpatıp aynısıyız. Bazen babam bile hangimiz Duru hangimiz Berrak karıştırıyor. Sen beğensen de beğenmesen de biz ikiziz diye cevap verdim. Hala yalan söylemeye devam ediyorsun. Artık beni kandıramayacaksın. Sen benim ikizim değilsin ve bunu da kanıtlayacağım. Yakında foyan ortaya çıkacak, sahtekar olduğunu herkes öğrenecek diyerek odamdan çıkıp gitti. O sabahki konuşma benim için tam bir şok oldu. Neden Berrak böyle bir şey yapmıştı? Ne kadar düşünsem de mantıklı bir açıklama bulamadım. Evet, birkaç haftadır aramız iyi değildi. Saçma bir sebep yüzünden kavga etmiştik. Böyle zamanlarda birbirimizden kaçarız. Yemeği bile farklı saatlerde yeriz. Her kardeş gibi bizim de küs kaldığımız dönemler olur ama bu seferki biraz uzun sürmüştü. Yine de odama gelip sen benim ikizim değilsin, bunu da yakında kanıtlayacağım demesi çok anlamsızdı. Aslına bakarsanız Berrak benim sadece ikiz kardeşim değil, aynı zamanda da en iyi arkadaşımdır. Bu da çok doğal çünkü tek yumurta ikizi olduğumuz için hem yüzlerimiz hem de karakterlerimiz birebir aynı. Bu bence bir tür mucize ve ben böyle bir mucizenin bir parçası olduğum için kendimi hep şanslı saydım. Ancak her fırsatta beni ne kadar çok sevdiğini söyleyen kardeşim artık bana düşmanıymışım gibi davranıyordu. Annem de aramızdaki gerilimin farkındaydı. Sürekli gittiğimiz bir hamburgerci vardı. Bizi oraya götürdü. Kızlar bence artık abarttınız. Bu küslüğü bitirmenin zamanı geldi diyerek barışmamızı istedi. Fakat Berra'nın öyle bir niyeti yoktu. Hiç konuşmadan yemek boyunca bana dik dik baktı. Bakışları artık ürkütücü gelmeye başlamıştı. Ertesi sabah uyandığımda yerde iki tane kağıt gördüm. Anlaşılan biri ben uyurken kapının altından atmıştı. Üzerinde yazanları görünce gözlerime inanamadım. Birinde sen kimsin, diğerinde gerçek Duru nerede yazıyordu. Koşarak annemin yanına gidip kağıtları gösterdim. Tabii hiçbir şey anlamadı. Bunlar ne diye sordu. Berrak, sen benim ikiz kardeşim değilsin, neden ikizim gibi davranıyorsun gibisinden tuhaf laflar etmişti. Şimdi de bunları gece kapımın altından atmış. Anne bu kız beni korkutuyor dedim. Annem kahkaha attı. Durucum, Berrak'ın amacı zaten seni korkutmak. Her şeyiniz tıpatıp aynı ama kardeşin yaratıcılık konusunda senden hep bir adım öndeydi. Baksana, kavga ederken bile ne kadar yaratıcı diyerek tekrar güldü. Berrak'ın bunları beni korkutmak için yaptığının farkındaydım. Aşırı sinir olmuştum çünkü beni korkutmayı gerçekten başarmıştı. O akşam babam bizi yanına çağırdı. Annen aranızdaki sorunlardan bahsetti. Siz birbirinizi çok seversiniz. Buna bir son vereceğiz. Sizin için yaz kampı ayarladım. Birbirinizi ne kadar sevdiğinizi yeniden hatırlarsınız dedi. Berrak da ben de itiraz etmek istedik ama babam izin vermedi. Bu sizin değil, annenle benim kararım. Sabah erkenden sizi götüreceğim. Çantalarınızı hazırlayın dedi.
Hikayeme devam edeceğim ama küçük bir hatırlatma yapmama izin verin. Videoyu beğenirseniz şimdi like atabilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz lütfen şimdi abone olun. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olacak. Çok teşekkürler. Ertesi gün evimize elli mil uzaklıkta olan Milli Park'ın içindeki kamp alanına gittik. Aslında bu liseliler için harika bir yaz kampıydı. Normalde Berrak da ben de buraya koşa koşa gelirdik ama bunun için doğru bir zaman değildi. Çünkü ikimiz de birbirimizden resmen nefret ediyorduk. Bize kalacağımız çadırı gösterdiler. Berrak çantasını bırakıp kapıya yöneldi. Nereye gidiyorsun diye sordum. Kalacak başka bir yer ayarlayacağım. Seninle aynı çadırda kalacak kadar aptal olduğumu mu sanıyorsun dedi. Berrak lütfen şu ikizim değilsin saçmalığını devam ettirme, beni korkutuyorsun diye cevap verdim. Şaşkın bir şekilde yüzüme baktı. Asıl korkması gereken benim. Şu an yanımda ikizim olduğunu iddia eden bir sahtekar var. Annemle babama bunu söylersem beni deli sanacaklar. O yüzden ispat etmem gerekiyor ama ben bunu nasıl ispatlayabileceğimi bilmiyorum dedi. Kulaklarıma inanamadım. Git kendine kalacak bir yer bul. Kamp süresince de gözüme görünme diye bağırdım. Cevap vermeden çıkıp gitti. Sinirimden ağlamaya başladım. Bir yandan da neden böyle yapıyor, neden böyle yapıyor diyordum. O an aklıma bir fikir geldi. Berrak'ın kafasından neler geçtiğini, neden böyle davrandığını günlüğünden öğrenebilirdim. İlkokuldayken ikimiz de günlük tutmaya başladık. Fakat ben zamanla bıraktım. Berrak'sa tek bir gün bile aksatmadan devam etti. Bazen odama günlüğünü getirir, rastgele bir sayfa açıp okurdu. Sonra da o günü konuşurduk. Yaşadığı her şeyi en küçük ayrıntısına kadar günlüğüne yazdığını çok iyi biliyordum. Aceleden elim ayağıma dolaşarak Berrak'ın çantasını açtım. Tahmin ettiğim gibi günlüğü yanındaydı. Heyecandan sırılsıklam terlemiştim. Her an gelebilirdi. Bir sayfa açıp okumaya başladım. Bugün o şeyin Duru olmadığına bir kez daha emin oldum. Görünüşü ve hareketleriyle Duru'yu taklit ediyor. Fakat beni kandıramaz çünkü ben kardeşimi ondan daha iyi tanıyorum. Duru gibi gülmeye çalışıyor ama beceremiyor. Duru gülerken gözleri daha fazla kısılır. Şey bunu beceremiyor. Her güldüğünde onun gerçek Duru olmadığını anlıyorum. Allah'ım neler yazmıştı böyle. Gerçekten de onun ikizi olmadığımı düşünüyordu. Benden şey diye bahsediyordu. Kulaklarım uğuldamaya başladı. Yere yığılmamak için kendimi zor tuttum. Tam o sırada Berrak içeri girdi. Elimde günlüğünü görünce yıldırım hızıyla atılıp aldı. Her şey burada yazılı. Senin Duru olmadığını kanıtlayınca başına neler gelecek tahmin bile edemezsin. Beni kandırdığını sanıyorsun ama yanılıyorsun. Duru nerede? Derhal kardeşimi buraya getir. Şaşkınlıktan dilim tutulmuştu. Sayıklar gibi, Berrak seni dünyadaki her şeyden çok daha seviyorum diyebildim ve koşarak oradan kaçtım. Berrak'ın böyle bir düşünceye nereden kapıldığını bilmiyordum ama onu ikna edemeyeceğime emindim. Bunları bir an evvel annemle babama anlatmam gerekiyordu.
Ebeveynlerimi telefonla arayıp olanları anlatmaya başladığımda önce Berrak'ın beni kandırdığını düşündüler. Hatta güldüler. Fakat ben günlükte okuduklarımdan bahsederken deli gibi ağlamaya başlayınca ciddiye almak zorunda kaldılar. Anlattıklarım çok saçmaydı ama yine de içlerine kurt düştü. Hemen kampa geldiler. Babam, "Duru sen burada bekle, biz Berrak'la yürüyüşe çıkalım" dedi. Döndüklerinde yüzleri allak bullaktı. Belli ki Berrak benim gerçek Duru olmadığımı onlara da söylemişti. Berrak ikide bir, "Bana inanmayacağınızı biliyordum ama bu şeyin Duru olmadığını öğrenince benden özür dileyeceksiniz" diyordu. Arabaya bindik. Yolda tek kelime etmeden evimize geldik. Ertesi sabah annemle babam Duru'yu bir psikiyatriste götürdüler. Heyecanla doktordan gelmelerini bekliyordum. Berrak'ın psikolojik bir sorun olduğunu anlamıştık. Ama bu ne tür bir sorundu? Berrak neden benim gerçek Duru olmadığımı düşünüyordu? Kardeşimin kafasının içinde neler olup bittiğini çok merak ediyordum. Eve döndüklerinde annem de babam da çok üzgün görünüyordu. Annem yolda gelirken sürekli ağladığı için konuşacak durumda değildi. Babam bir süre sonra odama gelip doktorun Berrak'a ne teşhis koyduğunu detaylı bir şekilde anlattı. Şimdi size hem babamın anlattıklarını hem de internette araştırıp öğrendiklerimi aktaracağım. Bunlar kulağınıza inanılmaz gelebilir ancak maalesef hepsi yüzde yüz gerçek. Doktorun söylediğine göre Berrak'ın çok seyrek rastlanan bir psikiyatrik hastalığı varmış. Bu bozukluk halk arasında Imposter Syndrome diye biliniyormuş. Merak edenlerin araştırabilmesi için tıptaki ismini de söyleyeyim. Capgras Delusion. Bu rahatsızlığa sahip olan kişiler sevdikleri birinin kaçırılıp yerine onu taklit eden bir sahtekarın geçtiğine inanıyorlarmış. Doğru duydunuz. Berrak bu yüzden onun ikizim olmadığını düşünüyormuş. Birilerinin beni kaçırdığını ve yerime fiziksel olarak bana benzeyen birinin konduğuna inanıyormuş. Yani ona göre ben gerçek Duru değilim. Gerçek Duru şu an bilinmeyen bir yerde esir tutuluyor. Evdeki kişi ise Duru'ya fiziksel olarak tıpatıp benzeyen bir taklitçi. Farkındayım, bunlara inanmak çok zor. Kulağa aşırı saçma gelse de bu tıp literatüründe olan bir rahatsızlık. Bu hastalar sevdikleri kişiyi kimin kaçırdığını düşünüyorlar diye merak edebilirsiniz. Hastalar bu soruya genelde uzaylılar, aliens cevabını veriyormuş. Imposter sendromunun sebebi henüz bilinmiyor. Fakat nedense kadınlarda daha fazla görülüyormuş. İnternette bir sürü vaka okudum. Hepsinde kadın hastalar vardı. Berrak için elbette çok üzülüyorum ama üzüntümü daha da artıran bir şey var. Bu hastalığa yakalananlar hayatlarında en fazla sevdikleri kişi kimse o kişinin kaçırıldığına inanıyorlarmış. Bir teoriye göre o kişiyi kaybetmekten çok korktukları için beyin böyle bir reaksiyon veriyormuş. Yani benim canım kardeşim belki de beni çok fazla sevdiği için bu rahatsızlığa yakalanmış olabilir. Peki bu hastalığın tedavisi var mı? Ne yazık ki yok. Yine de terapi, yani doktorla yapılan konuşma seansları işe yarıyormuş. Ancak bunun için Berrak'ın yıllarca terapi görmesi gerekebilirmiş. Ben yine de çok umutluyum. Berrak'ın tedavisi için elimden gelen her şeyi yapacağım ve bir gün ona gerçek Duru olduğumu inandıracağım.